Merhaba dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Backpack videosu ile ilgili bugün gerçekten bol kazançlı bir video izleyeceğiz. Biliyorsunuz Backpack borsasında hem cüzdan özelliği vardı hem de borsa özelliği vardı arkadaşlar. Ve Backpack'in biliyorsunuz ilerleyen zamanlarda bir token çıkaracak. Back token olacak ismi de. Bu Back token'dan nasıl airdrop alabileceğimizle ilgili sizlere bilgiler vereceğim ve tabii ki de Backpack borsasında nasıl kaldıraçlı işlemler açabiliyoruz ve bunların hepsini telefondan nasıl yapıyoruz? Bugün tam da sizlere bunları göstereceğim arkadaşlar. Şimdi gelin hep birlikte telefonumuzdan Backpack borsası ile birlikte nasıl kaldıraç işlemler açabileceğimize bakalım ve aynı zamanda da ileride olacak Backpack airdrop'undan nasıl çok güzel airdrop'lar alabiliriz? Bedavadan token'ı nasıl kazanabiliriz? Bununla da ilgili bazı bilgiler vereceğim. Bu ve bu tarz videoların gelmesi için ne yapıyoruz dostlar? Para Mühendisi kanalımızı her yerden takip ediyoruz ve tabii ki de bu videoyu beğeniyoruz. Haydi başlayalım. Öncelikle App Store'a geldik arkadaşlar. Burada bakın Backpack uygulamamızı indiriyoruz arkadaşlar. Buradan Open butonuna basıyorum ve uygulamamı indiriyorum. Burada uygulamayı açtığınız anda Wallet diyor, Exchange diyor arkadaşlar. Bizler eğer Backpack borsasını kullanmak istiyorsak buna bir wallet'la da bağlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bir cüzdanla da bağlanabiliyorsunuz. Bu tamamen size kalmış. Yani wallet oluşturup sonrasında borsaya da geçebilirsiniz. Mesela wallet diyelim. Daha önceki halihazırdaki bir wallet'ınızı buraya da aktarabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bakın cüzdana tıkladım. Buradan katılıyorum butona basıyorum. Zaten bir wallet'ım vardı butona basıyorum. Çünkü zaten cüzdanım var benim. Sizin yoksa Create New Wallet deyip bakın buradan Solana'yı seçip size kelimeler verecek arkadaşlar. Kelimeleri kaydedip e, wallet'ınızı oluşturabilirsiniz. Zaten bununla ilgili çok fazla videomuz var. Şimdi benim zaten çok fazla cüzdanım olduğu için arkadaşlar ne yapıyorum? Buraya zaten cüzdanım var diyorum. Bu arada şimdi burada bakın Add Wallet Referral diyor. Arkadaşlar buna tıklayıp çok kısa bir şekilde bu şekilde coin mühendis yazarsanız arkadaşlar çok seviniriz. Buradan da confirm butona basıyoruz. Bakın şimdi yeni cüzdan oluşturacaklar için şimdiden teşekkür ederiz arkadaşlar. Evet, zaten cüzdanım var diyorum. Devam ediyorum. Solana'ya tıklıyorum arkadaşlar. Hemen buradan private key'lerimi, yani bilgisayarda zaten halihazırda kurulu olan cüzdanımın on iki kelimesi veya yirmi dört kelimesini alıp buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Evet dostlar, şimdi kelimelerimi ekledim. Bakın burada hemen cüzdanımı buldu. İçinde sıfır on üç Solana varmış. Import diyorum. Cüzdanım geldi arkadaşlar buraya. Burada cüzdanımızı kurduk. Zaten bu cüzdanımızı kurduktan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın sol yukarıdaki Solana'ya tıklıyorum. Buradan arkadaşlar ayarlara tıklıyorum. Bakın burada da Backpack Exchange yazıyor dostlar. Buradan Backpack Exchange'e giderek kaldıraç işlemlerimi açacağım. Aynı zamanda da Backpack Airdrop'undan yararlanacağım. Cüzdanımı Backpack'e de bağlayacağım. Yani airdrop için kriterlerin hepsinden faydalanacağım arkadaşlar. Şimdi buradan Backpack Exchange'e tıklıyorum. Bakın Create New Account diyor veya Sign In diyor. Yani Ha, daha önceden bizim videolarımızla birlikte Backpack hesabı oluşturduysanız sign in diyorsunuz. İlk defa oluşturuyorsanız create new account diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi diyelim ki create new account diyorsunuz. Gmail'inizi yazıp bir şifre belirleyip arkadaşlar buradan sign up deyip kayıt olabilirsiniz. Daha sonra kimlik doğrulama işlemleri de yapabilirsiniz. Şimdi birazdan onu da göstereceğim. Evet, benim zaten hesabım olduğu için sign in butonuna bastım. Şimdi e-mail ile parolamı giriyorum hemen. Bakın Google Authenticator bile kurmuştum arkadaşlar hesabıma. Hemen Google Authenticator uygulamasından kod alıp hemen bunu da giriyorum. Evet, kodu da yapıştırdım ve Backpack hesabım açıldı arkadaşlar. Şimdi Backpack'te nasıl kaldıraç işlemleri açabilirsiniz? Sıfırdan hesap oluşturduktan sonra arkadaşlar burada öncelikle ve öncelikle K Y C işlemlerinizi yapmanızı öneriyorum. Bakın Exchange kısmındayız şu anda. Wallet kısmında değiliz arkadaşlar. Artık borsadayız. Yani kimlik doğrulama, K Y C işlemleri yapmak ek puan getirebilir diye düşünüyorum airdrop içinde. Hesabınıza para göndermeniz lazım arkadaşlar. Bunu nereden isterseniz gönderebilirsiniz. Backpack cüzdanınızda varsa oradan gönderin. Binance hesabınızda varsa Binance'dan gönderin. Tamamen size kalmış. Şimdi bunu nasıl göndereceğiz? Bakın burada deposit butonu var arkadaşlar. Deposit'e basıyoruz. Cash mi diyor, kripto mu diyor. Kriptoyu seçiyoruz. Ve bu borsaya arkadaşlar Solana'da gönderebilirsiniz. U S D C de gönderebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bakın yukarıda Solana var. Dilediğiniz coin'e de gönderebiliyorsunuz buraların arasından. Ben U S D C gönderiyorum. Çünkü kaldıraç işlemleri U S D C ile açıyoruz arkadaşlar. O yüzden zaten cüzdan adresi aynı. Siz de buradan çıkan cüzdan adresinizi kopyalarsınız arkadaşlar. Backpack cüzdanınızda varsa da bakın Deposit from Wallet dediğiniz anda Backpack cüzdanınıza bağlanıyor. Buradan gönderiyorsunuz arkadaşlar U S D C'leri. Şimdi adresinizi kopyaladınız. Dilediğiniz bir borsaya gidip buraya paranızı gönderin dostlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben ne yapıyorum? Hemen Binance borsamdan göndermek istediğim için Binance'a geliyorum. Bana en kolay bir geliyor. U S D C'ye tıklıyorum. Buradan Send butonuna basıyorum. Buradan On-Chain Withdraw'a tıklıyorum arkadaşlar. Cüzdan adresini kopyalamıştık zaten. Hemen buraya cüzdan adresimi yapıştırıyorum. Kontrol ediyorum. Sonu W V H mi diye. Evet, sonu W V H arkadaşlar. Sıkıntı yok. Buradan Network'ü Solana seçiyorum. yüz dolar göndermek istediğim için yüzü seçiyorum arkadaşlar. Hatta tam yüz göndermek istiyorum ben. Şöyle withdraw dedik. Binance'dan Backpack borsama gönderiyorum arkadaşlar şu an. Evet dostlar, şimdi bakın burada yüz nokta üç dolarım var. Gönderdim, paralar gelmiş. Şimdi hemen ne yapıyoruz? Trade'e tıklıyoruz. Bakın trade'de direkt tıklar tıklamaz zaten futures ekranı var. Burada spot ve lend de var arkadaşlar. Bu lend de borç almak ve borç vermek. Spot'ta normal bildiğimiz spot'tan coin almak arkadaşlar. Herhangi bir kaldıraçsız. Futures'ta ise kaldıraç, yani paramızın istediğimiz katıyla işlemler yapabiliyoruz. Bakın şu anda üç x seçili. Ben bunu elli x'e kadar çıkartabiliyorum Solana üzerinde. Şöyle bakın mesela sizlere göstermek için pozisyonlar açacağım ben. beş x'e ayarlıyorum arkadaşlar. beş x açarsanız paranızın beş katıyla işlemler açarsınız. Ama şöyle de bir oran var arkadaşlar. Yüzdelik dilimde düşünürsek yüzdelik dilimin beş katıyla işlemler açtığınız için yüzü beşe böldüğünüzde yüzde yirmilik bir harekette eğer pozisyonunuz longsa, yani yükseleceğini düşünüyorsanız veya shortsa, yani düşeceğini düşünüyorsanız short açmışsınızdır. Long pozisyonunuzda arkadaşlar beş x'te bir pozisyon açarsanız açtığınız coin, yani şu anda Solana yüzde yirmi yükselirse paranız iki katına çıkar.
Yani yüz dolarınız iki yüz dolar olur. Ama Solana yüzde yirmi düşerse yüz dolarınız seksen dolar kalması gerekirken yüz dolarınız sıfırlanır arkadaşlar. Buradaki kaldıraç yani X meselesi çok önemli. Evet, şimdi long mu short mu artık bunlardan bahsetmiyorum. Ee, burada limit emirler, market emirler var. Bunu da hani limit emirden direkt kendiniz buradan marketten bir limit emir kendinize seçerek girebilirsiniz. Markete tıklarsanız da arkadaşlar herhangi bir fiyat seçmezsiniz. Fiyatı size direkt marketten seçer. Şimdi ben limit emirlerle ilerlediğim için genelde limitle devam edeceğim. Buradan yüz dolarımı kaç ile pozisyon açmak istiyorum? Yarısıyla, yani elli dolarlık. elli dolarlık Solana'ya şu anda long açmak istiyorum. Çünkü yükseleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Hemen Solana'nın üzerine geldim. yüz on üç nokta seksen yedilerden long açmak istiyorum. Buraya hemen tıklıyorum arkadaşlar yüz on üç nokta seksen yediye elli dolara diyorum. Burada pozisyonunuzu açmadan direkt T P S L yani Take Profit Stop Loss emirleri girebiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta gelin bunu da gösterelim. Take Profit'te Solana'nın yükseleceğini düşündüğüm için mesela yüz on altı olduğunda yükselmiş olur. Take Profit almış olurum. Stop Loss'ta arkadaşlar yüz on üçten yüz ona düştüğünde stop loss olmak isterim. Onu da buraya yazdım bakın. Estimated Liq Price, yani ben elli dolarlık işlem açarsam şu anda yetmiş dört dolara düşerse Solana likit oluyormuş arkadaşlar. Evet, stop loss, take profit'i de öğrendik. Şimdi buy long butonuna bastım ve bakın direkt emrimi almış arkadaşlar buradan. Open Orders'larda iki tane de open order yani açık emir gözüküyor. Bu da neden gözüküyor? Çünkü pozisyona girerken take profit stop loss emrini vermiştik. yüz on altıya yüz on. yüz on altının üzerine çıkarsa take profit yapıp benim işlemimi kapatacak. yüz onun altına düşerse de stop loss yapıp benim işlemimi kapatacak arkadaşlar. İki tane emir o yüzden gözüküyor. Positions kısmından da Solana'ya Entry Price yüz on üç nokta doksan beşten girdiğimi görüyorum. Mark Price'ın şu anki fiyatında yüz on üç nokta doksan bir olduğunu görüyorum arkadaşlar. Ben bu pozisyonu tutabilirim. Zaten bir işlem açıyorsak saniyesine geri kapatmıyoruz genelde. Biraz tutuyoruz bunu. Ben bu pozisyonu şimdi açmayı size gösterdim ya arkadaşlar. Şimdi kapatmayı göstermek istiyorum. Limit emirle açmıştık. Dilerseniz market emirle kapatabilirsiniz. Ayrıyeten şunu da söyleyelim kapatmadan. Şimdi take profit'ten vazgeçtiniz veya stop loss'tan vazgeçtiniz. Yani kar alma veya zarar durdurma istemiyorsanız buraya gelip arkadaşlar buradaki cancel butonlarına basarsanız take profit ve stop loss'larınız iptal olur. Pozisyonunuz öylece kalır. Yani kendiniz kontrol etmeniz gerekir ne olursa olsun. Tekrardan yapmak isterseniz iptal ettikten sonra tekrardan bakın set T P L S L'ye tıklarsınız. Buradan take profit'ten yüzde kaç kar almak istiyorsun? yirmi beş kar almak istiyorsun. O zaman yüz on dokuz. Yüzde kaç zarar etmek istiyorsun? yirmi beş zarar etmek istiyorsun. O zaman yüz sekiz. Doğru düşmesi lazım Solana'nın. Şimdi confirm dersek tekrardan ne oluyor arkadaşlar? Stop loss, take profit emirlerimizi confirm etmiş oluyoruz. Bakın confirm'e bastım. Bakın open orders'a tekrardan iki tane emir geldi. Bunu da bu şekilde göstermiş olalım. Şimdi tekrardan positions'a gidiyorum. Benim Solana pozisyon açtığımı tekrardan görüyorsunuz zaten burada. Pozisyonu kapatmak istiyoruz. Şu anda çok çok ufak bir zararda Buradaki P N L'nin altındaki tuşa bastığınızda arkadaşlar bakın direkt sizin P N L'inizi karşı paylaşmanız için böyle bir ekran yapıyor. Bunu direkt Twitter'da falan paylaşabiliyorsunuz. Market close veya limit close. Limit close'a tıklarsanız bir fiyat seçin. Bu fiyattan pozisyonu kapatın, kapatalım demek bu arkadaşlar. Eğer markete tıklarsanız da direkt sizi marketteki fiyattan kapatacak. Şimdi ben sizlere göstermek için market close butonuna basıyorum. sıfır nokta sıfır üç P N L kar diyor. Sıkıntı yok. Sell short dedik. Pozisyonu kapattık arkadaşlar bakın. Ve Solana yüz on dört dolara geldi. Şöyle sağa kaydırıp Order History'ye giderseniz, e, daha önceki yapmış olduğum pozisyonla ilgili bilgiler gelir. Bakın Position History, pardon, yanlış olmasın. Kaldıraçlı işlemler telefondan açmak gerçekten bu kadar kolay ve basit. Bizler Backpack'te airdrop kazanmak için arkadaşlar kaldıraçlı işlemler yapıyoruz. Spot'ta çok hızlı bir şekilde coin alıp satabilirsiniz. Zarar etmemek için direkt aldığınız fiyattan satış emri verin veya aldığınız fiyatın çok az yukarısına satış emri verin ki zarar etmeyin. Mesela geldiniz burada hemen yüz dolarınız vardı. yüz on dört nokta on birden alım emri verdiniz, aldınız. Bakın open order'lara yani açık emirlere geldi arkadaşlar. yüz on dört nokta sıfır dokuza gelirse alacağım. Bekliyorum zarar etmemek için. Aldıktan sonra satacağım geri. Evet bakın emrim gerçekleşti. Şimdi hemen sell butonuna basıyorum. Solana'larımın hepsini sat diyorum. sıfır dokuzdan almıştım mesela. sıfır on beşten falan satsam zarar etmem diye düşünerek hemen buradan sell Solana diyorum. Ben daha satarken yüz on dört nokta yirmiye düştü. Yani zarar etmedik buradan da arkadaşlar. Bu şekilde tekrardan buy, sell yani al sat yaparak karlar edebilirsiniz arkadaşlar. Tamamen size kalmış. Mesela tekrardan bir emir veriyorum. Buy sol dedim. Aşağılara bir emir verdim. Düştüğünde alsın. Evet arkadaşlar, şimdi spot'tan da lend'e geçelim. Yani borç alma, borç verme yerine geçelim. Burada Solana veya U S D C, işte Tether, Ethereum gibi şeyler bulunmakta. Şimdi mesela Solana'yı seçtik buradan arkadaşlar. Burada otomatik, e, borrow ve lend yeri de var arkadaşlar. Ben bunu açmıştım bir önceki videomuzda mesela. Bakın şuradan Margin Preference'a tıkladığınızda bakın auto lend yani otomatik borç alıp veriyor sizin için ve ben buradan puan kazanırız diye açmıştım arkadaşlar. Şimdi bunu kapatmanız gerekiyor kendi elinizde yapmak için. Evet, bunu kapattık. Borç alma veya borç verme. Şimdi elimde benim sıfır otuz yedi Solana vardı. Evet, şimdi mesela bunu borç vermek istiyorum arkadaşlar. Buradan Lend'e gelip Redeem'e tıklayıp mesela bunun yarısını seçelim. Redeem butonuna basalım. Buradan Lend butonuna basıp bakın Redeem'de sıfır on sekiz Solana vermiştik. Lend butonuna basalım. Evet bakın Redeem yaptım, Lend yaptım. Çok kısa bir şekilde bu borç alma vermeyi de görmüş olursunuz. Veya evet mesela Lend'den Redeem yapıyorum sıfır iki Solana'yı tekrardan. Şimdi burayı da çok basit bir şekilde böyle kullanabilirsiniz. Şimdi ayrıyeten burada points kısmı var bakın. Benim şu anda pointlerimi tam gösteremiyorum. Sanırım yeni girdim diye ufak bir arıza var arkadaşlar sistemde. Burada görevler var. Medles üyesiyseniz eğer daha fazla puan kazanıyorsunuz. Burada günlük ve haftalık yaptığınız işlemler için ayrıyeten puan kazanıyorsunuz. Şu anda iki yüz elli üç puan olmuşum ben. Burada insanlara baktığınızda ne kadar puan olduğunu, ne kadar hacim olduğunu görebiliyorsunuz. Burada her hafta kesinlikle işlem yapmaya özen gösteriyorum arkadaşlar. Backpack borsasında kaldıraçlı işlemler açmak Borç alıp vermek ve spotla işlem yapmak bu kadar kolaydı. İlerleyen zamanlarda Back airdrop'undan hep birlikte yararlanacağız. Umarım çok güzel paralar kazanırız. Evet, Back airdrop için de Madness N F T'sini bilmeyen arkadaşlarımız varsa kesinlikle öğrensin. Onları da zaten videolarda çok kez bahsettim. Madness N F T'si çok önemli yerler kaplayabilir. Umarım yararlı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.